Değerli izleyenler, Türkiye'nin önde gelen pirinç üretim merkezlerinden Balıkesir Manyas'ta üç yüz on iki bin dekar alanı suya kavuşturacak projede artık sona yaklaşıldı. Devlet Su İşleri tarafından inşa edilen Manyas Barajı ve sulama kanalları sayesinde Manyas Ovası'ndaki verimli topraklar sulama imkanına kavuşacak. Üretici için can suyu olacak proje aynı zamanda taşkınları da önleyecek.
Manyas Barajı, elektrik üretim tesisi ve üç yüz on iki bin dekarlık alana yayılan dev sulama kanalları. Pirinciyle ünlü Balıkesir'in Manyas Ovası'nı suya kavuşturacak dev projenin ikinci etabında da sona yaklaşıldı.
Bu proje Manyas ikinci merhale projesi, projesi olarak e, hayata geçirilen bir proje. Bu kapsamda üç yüz on iki bin dekarlık tarım arazisini suyla buluşturmuş olacağız. Bugüne kadar tabii yüz elli yedi bin dekarlık alanda bunu gerçekleştirdik.
Proje kapsamında gövde yüksekliği doksan bir metre olan Manyas Barajı'nın inşası tamamlandı.
Sulama projesinde adım adım sona yaklaşılıyor. Neredeyse yarısı tamamlanmış durumda. Bu proje tamamen bittiğinde bu arkamda görmüş olduğunuz borular da yer altında olmuş olacak ve bunların içinden su geçecek. Yaklaşık bin kilometrelik bir yol bu borularla tamamlanmış olacak.
Tamamlanan etaplarda su verilmeye başlandı.
Manyas Sol Sahil sulaması birinci kısım bölümü için söylüyorum. yirmi yedi bin iki yüz dekarlık alanda çiftçimize geri dönüşü bunun yıllık yüz otuz yedi milyon liralık bir dönüşü olacak. Tabii ki suyu toprakla buluşturduğumuz zaman veriminde ciddi artışlar gerçekleşiyor.
Suya kavuşan tarlada verim arttı.
Manyas ondan önce kötüdü. Hatta arazilerimiz Manyas haricinden gelip alınıyordu. Şu an Manyas içinde küçük çiftçi en azından kendi yerine eker oldu. Sulamanın böyle bir faydası var.
Bölgede taşkınları da önleyecek projenin kalan etaplarının iki bin yirmi beş yılında tamamlanması hedefleniyor.